Napolyon Bonaparte ismini duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da ben söyleyeyim. Kendisi bir Fransız komutan. Daha sonra Fransa'da imparatorluğa kadar yükselmiş tarihin önemli figürlerinden birisi. Yine önemli bir söz var ama bunu kesinlikle duyduğunuza inanıyorum ve biliyorum. Napolyon'un çok ünlü bir sözü vardır. Para, para, para. Bu sözü insanlar Napolyon'un paraya çok düşkün birisi olduğu olarak yorumlarlar. Ama aslında kendisi bunu kendisine sorulan bir soruya cevap olarak söylemiştir. Şöyle demişlerdir: Maraşalım, bir savaşı kazanmak için gerekli olan üç şey nedir? O da şöyle demiştir: Para, para, para. Bu konuda kendisine katılmıyorum elbette. Çünkü olaya tek bir boyutla bir sosyal bilimci olarak bakacak değilim. Ama neden Napolyon'dan girdim? Çünkü Napolyon'un aslında meşhur bir sözü daha vardır. Şöyle der: dünya tek bir devlet olsaydı onun başkenti kesinlikle İstanbul olurdu. Kendisi de bunun macerasına girmeye çalışmış. 1798'de o yıllarda Osmanlı'nın yani Türklerin egemenliğinde bulunan Mısır'ı işgal etmiş. Oradan da kuzeye gidip Anadolu'yu işgal etmeye çalışmıştır ama tabii ki başarılı olamamıştır. Belki başka bir zaman anlatacağım hikayesiyle karşısına çok güçlü bir Türk komutan Cezzar Ahmet Paşa çıkmış ve Napolyon'un bu planını alt üst etmiş, ona ilk ciddi yenilgisini de tattırmıştır. Ama anlatacağım konu bu değil. Napolyon'un sözünden hareket ederek neden dünyanın başkenti İstanbul olurdu ve neden Türkiye merkez olurdu onu anlatmak istiyorum. Onun hikayesi de Türkiye'nin yani Anadolu topraklarının Türklerin ebedi vatanı olma hikayesinde saklı. Yani tarihin önemli bir kırılma anında. Baktığımız zaman bu hikaye eski dönemlere kadar gidiyor. Özellikle Selçuklu Türklerinin batıya doğru hareket ettiğinde henüz devletlerini kurmadan kendilerine bir yurt arayışları var. Malum konar göçer bir toplumdu Selçuklular. İşte Tuğrul Bey, Selçuklu Türklerinin başındaki o büyük hükümdar, kardeşi Çağrı Bey'i 1018 yılında batıya doğru yönlendirmişti. Ve Çağrı Bey batıya doğru yaptığı seferlerde Anadolu'ya gelmiş. Daha sonra dönerek abisi Tuğrul Bey'e buranın gerçekten bir vatan olacağından bahsetmişti. Selçuklu Devleti kuruldu, Türkler batıya doğru hamle yaptı ve o muazzam tarih geldi. 26 Ağustos 1071.
Tuğrul Bey ve Çağrı Bey'in bu hedeflerini ve ideallerini yaşatan Türk hükümdarı Sultan Alparslan bu savaşı komuta etti ve Türkler gerçekten tarihin kırılma noktası olacak büyük bir zafer kazandı. Ama işte bundan sonrası önemliydi. Bir zafer kazandınız. Malazgirt Ovası'nda Bizans ordusunu, Doğu Roma ordusunu yendiniz. Peki askeri başarınız muazzam. Peki ya bu toprakların, Anadolu topraklarının vatan haline gelmesi, bu sadece askeri güce dayalı bir şey miydi? Elbette ki hayır. İşte o noktadan sonra Türkler bu yeni beldeye, yani Anadolu'ya girdiler. İşte asıl sır burada. Anadolu'ya girdikten sonra ne yaptılar ve burayı vatan yapmayı nasıl başardılar? Aslında bunu okuyabilirsek gerçekten Türk tarihinin kırılma noktaları ve dünya tarihinin kırılma noktalarından birinde ve burasının, yani Anadolu'nun neden Türk vatanı olduğunu da çok daha iyi anlayabiliriz. Buna bakmak için yine hem yerli hem de yabancı döneminde yaşamış bazı tarihçilerden destek almamız lazım. Sizleri 13. yüzyıla götürmek istiyorum. Gerçekten Moğol istilasının dünyanın her tarafında hissedildiği ve dünyanın karışık olduğu dönemler. Bir İtalyan seyyah Marco Polo doğuya, Çin'e doğru, yani Kubilay Han'ın hükümdar olduğu Çin'e doğru giderken nereden geçiyor? Anadolu'dan. Malazgirt Savaşı'nın üzerinden yaklaşık 200 sene geçmiş ve 200 sene bir insan ömrü için çok uzun olabilir ama bir tarih için, bir millet için çok kısa bir süredir. Bunu unutmadan konuşalım. Bu topraklardan geçerken buraya bir isim veriyor. Diyor ki bu belde Türkiye İtalyanca olarak, yani Türklerin ülkesi olmuştur bura diyor. Peki 200 sene içerisinde Türkler burayı Türkiye, yani Türkiye, Türklerin ülkesi olarak adlandırılabilecek ne yaptılar? Anadolu'ya girdiklerinde öncelikle burayı vatan bellediler. Hem konar göçer Türk boyları kırsala yerleşti hem de şehirlere yerleştiler. O günlerde Anadolu'da şehirler çok zayıftı. Ticaret yolları güvensizdi. Kutalmışoğlu Süleyman Şah komutasında kurulan Türkiye Selçuklu Devleti önce devlet nizamını ve güvenini sağladı. Daha sonra aldıkları şehirlerde herkesi inancında serbest bıraktı. Adil ve hafif bir vergilendirme sistemi getirildi. Kimsenin inancına, ırkına, mezhebine bakmadan kanun önünde herkesi eşit bir hale getirdiler. İşte bundan sonra Anadolu'da ticaret ve sosyal hayat canlanmaya başladı. Bir süre sonra tüccarların yollarda güvenlikle mallarını götürdüğü, farklı inançtan insanların da olsa yaşadığı, kelimenin tam anlamıyla Bir çekim merkezi haline gelmişti Anadolu. Öyle ki 14. yüzyılda Fas'tan gelen bir seyyah, yani İbn Batuta kıyıya çıktığında Anadolu ülkesini şöyle tanımlıyordu. Burası Allah'ın verdiği en büyük hazinedir. Doğası güzel, güvenli ve insanları da gerçekten dünya üzerinde tanıdığım en iyi insanlardır. Bunu sadece kuru bir övgü olarak söylemiyordu. Sadece bizim milletimizin anlayacağı bir olay yaşadı. Kendisi bir yabancıydı. Anadolu topraklarını bilmiyordu. Ve bu topraklara gemiyle gelmiş, limana çıkmış ve yanındaki ekibiyle birlikte buraları gezip not almak için gelmişti. O sırada yanına iki kişi yaklaştı. Yabancı topraklarda olduğu için biraz irkildi tabii. Ve bu iki kişi anlamadığı bir dilde konuşuyordu. Ve biri bir kolundan, biri bir kolundan girerek onu farklı yere götürmek istiyorlardı. Tabii korktu. Yabancı topraklardaydı. Bu yabancılar kendilerinden acaba ne istiyordu? Bir süre sonra bu çekişme bitmeyince bu iki yabancı birbirleriyle çok ciddi bir şekilde tartışmaya başladılar. İbn Batuta'nın korkusu daha da artmıştı. Ama gerçekten garip bir şey oldu. Bir tercüman getirildi ve ne istediklerini öğrendiler. Bu iki yabancı, İbn Batuta'nın iki koluna girmiş iki yabancı bu ülkeye yeni gelmiş. Burada yabancı olan birisini ağırlamak isteyen ahilerdi. Onu yatırmak, onun karnını doyurmak, onun güvenli bir şekilde yolculuk etmesi için misafir etmesini istiyorlardı. İşte İbn Batuta ilk kez Türk misafirperverliğiyle tanışmıştı. Ama Türkler misafirperverliği abartarak hangimiz misafir edeceğiz diye birbirleriyle tartışmışlardı. Ha, sorun çözüldü, endişe etmeyin. Bir gün birinde, bir gün birinde kaldılar ama İbn Batuta ne kadar güzel bir ülkeye geldiğini, ne kadar temiz insanlarla yüz yüze olduğunu orada anladı ve bize 14. yüzyıldan bunu anlattı. Türkler girdikleri şehirlerde dediğim gibi hayatı canlandırmışlardı, inancı serbest bırakmışlardı ve güvenliği sağlamışlardı. Ve aynı zamanda her tarafa kendi eserlerini yapmaya başladılar. Türklerin burayı vatanlaştırmak için üzerlerine tabir uygunsa adeta bir kağıda mühür basması gibi köprüler, camiler, medreseler, kervansaraylar ve kalelerle donattığını biliyoruz. Bunu yaparken de eski eserlere asla zarar vermemişlerdir. Yine bir İspanyol seyyahın dediği gibi Türkler ele geçirdikleri, fethettikleri bölgelerdeki eski eserlere asla ve asla dokunmazlar. Hele bunlar kutsal mabetlerse Orayı vergiden bile muaf tutarlar. Şimdi çok hızlıca baktığımız zaman 26 Ağustos 1071'de kazanılan bir zafer. Türk gücü ve arkasından kurulan devlet ve arkasından Türklerin buraya gelmesi ve yüzyıllar boyunca burayı imar etmesi, farklı kültürden ve kimlikten insanlarla bir arada yaşama niyeti ve anlayışı ve sosyal hayatın kelimenin tam anlamıyla hiçbir sorunsuz şekilde ilerlemesi. Tabii bunlar çok önemli ama bu da yetmedi. Arkasından gelen ne Haçlı seferleri, ne Moğol istilası, ne daha sonraki dönemde sömürgeci devletlerin 20. yüzyıldaki saldırıları Türkleri şu kararından vazgeçiremedi. Burası bizim vatanımız. Dünyanın en zor coğrafyası. Burası tarih boyunca pek çok topluma ve devlete kelimenin tam anlamıyla mezar olmuş bir coğrafyadır. Pek çok devlet geldi, Hititlerden beri kuruldu, adı silindi gitti. Ama biz 1071'de kapıları açıp buraya geldik ve burayı vatanımız bildik. O nedenle 1000 yıldır ne türlü zorluk yaşarsa yaşasın, İbn Batuta'nın koluna girip onu misafir etmek isteyen misafirperverlikten, Haçlı askerlerine su veren merhametinden ve düşmanına karşı da dimdik ayakta duran savaşçılığından vazgeçmeyerek burasını vatan bildi. İşte Çağrı Bey'in heyecanı, İbn Batuta'nın gördüğü misafirperverlik ve pek çok Türk hükümdarının ve milletinin aynı çizgide yürümesiyle Türkiye, burası hala vatanımız.